Herkese merhaba arkadaşlar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz Emsan altı parça standlı bıçak seti, toplam seksen beş lira. Hasır kaşıklık, tanesi on beş lira. iki kişilik kahve fincan takımı, toplam elli lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için sizlere çok teşekkür ederim. Desenli altılı çay seti, toplam otuz beş lira. Bulaşık sepeti, tanesi yirmi lira. Yuvarlak ızgara tava, otuz santim boyutunda, seksen lira fiyatı. Ahşap bombeli ekmek saklama dolabı, kırk beş lira fiyatı. Döküm baton kek kalıbı, otuz beş santim boyutunda, tanesi elli lira. Paşabahçe ayaklı pasta sunum tabağı, yirmi beş lira fiyatı. Emaye çaydanlık takımı, yüz yirmi beş lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Paşabahçe desenli su takımı, içerisinde altı adet su bardağı ve bir adet sürahi bulunmakta, toplam otuz lira. Bambu bölmeli kahvaltı sunum tabağı, tanesi yirmi beş lira. Desenli kare tepsi, otuz iki santim çapında, yirmi lira fiyatı. Emsan çelik tava, yirmi altı santim boyutunda, doksan lira. Aynalı kafes dokumluk, tanesi on beş lira. Desenli altılı çorba kasesi seti, toplam kırk beş lira. Saklama kabı seti altılı, toplam yirmi beş lira fiyatı. Üçlü standlı gül desenli baharat seti, toplam otuz lira fiyatı. Granit ocak üstü el tost makinesi, elli beş lira. Kilitleme mekanizmalı kek saklama fanusu, tanesi yirmi lira. Emaye kızartma tenceresi, yirmi iki santim boyutunda, elli beş lira fiyatı. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Türk kahvesi takımı iki kişilik, içerisinde iki adet fincan ve iki adet kahve yanı su bardağı bulunmakta, toplam kırk lira. Cam kapaklı tava, yirmi iki santim boyutunda, altmış lira. Ocakta ısıtılabilir vakum kapaklı saklama kabı, üç tanesi toplam elli lira. Mermer görünümlü cam kesme tahtası, tanesi on beş lira. Borosilikat cam sızdırmaz yağdanlık seti, toplam otuz beş lira. Standlı yedi parça mutfak seti, toplam altmış lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Her şey için tekrardan çok teşekkür ederim sizlere. Korkmaz wok tava, yirmi sekiz santim boyutunda, yüz lira. Beyaz renkli kase, altı tanesi toplam yirmi beş lira.
P önü paspası, farklı model seçenekleri mevcut, on beş lira. Ahşap standlı peynirlik ve tereyağlık, yirmi lira fiyatı. Granit cezve, tanesi yirmi lira. Ayçiçeği kek kalıbı, yirmi sekiz santim boyutunda, yirmi beş lira. Üçlü kelepçeli cam set, toplam yirmi sekiz lira. altı kişilik çay fincan takımı, toplam yirmi beş lira fiyatı. Dörtlü havlu seti, on yedi lira. Fon perde, yüz elli çarpı iki yüz elli santim ölçülerinde, yirmi beş lira fiyatı. Kitaplık sehpa, yirmi beş lira. Çift kişilik nevresim takımı, farklı renk ve desen seçenekleri mevcut, altmış lira. Bölmeli servis tabağı, otuz boyutunda, tanesi on beş lira. altı adet dondurma kalıbı, toplam dokuz lira. altı başlıklı krema torbası seti, toplam on iki lira fiyatı. Şeffaf kapaklı yumurta saklama kabı, tanesi on lira. Yuvarlak masa ve ahşap sandalye seti, toplam bin iki yüz doksan dokuz lira. üç bölmeli banyo raf ünitesi, yirmi beş lira fiyatı. Pilav tenceresi, yirmi sekiz santim boyutunda, altmış beş lira. Süzgeçli demlik, bir litre kapasiteli, yirmi beş lira. Deterjan hazneli iki başlıklı bulaşık fırçası, tanesi on lira. Polo Smart akıllı bileklik, altmış lira fiyatı. İki katlı doğal ahşap sunumluk, yüz on beş lira. Oval bambu mayalama sepeti, yirmi beş santim boyutunda, tanesi on dört lira. dört kapılı alttan çekmeceli dolap, arkadaşlar sizler için tek tek ölçülerini yazdım, yüz yetmiş lira fiyatı. iki parça baskılı banyo halısı, toplam yirmi beş lira. Şafır düdüklü tencere, dokuz litre kapasiteli, iki yüz lira. Arkadaşlar birçok ürünün fiyatları çok yüksek, Allah yardımcımız olsun. Silikon fırın eldiveni, tanesi on lira. Üçlü sarkıt eskitme avize, kırk lira fiyatı. Kahve süsleme şablonları, tanesi doksan beş kuruş. Dikdörtgen mini fırın kabı, yirmi lira fiyatı. Dolap içi mutfak düzenleyici, tanesi dokuz lira. Kelepçeli kek kalıbı, yirmi altı santim boyutunda, yirmi beş lira. Fakir kahve ve baharat öğütücü, altmış gram kapasiteli, iki yüz yirmi lira fiyatı. Musluklu bal kavanozu, tanesi yirmi lira. Keten koltuk örtüsü, farklı renk seçeneği mevcut, yirmi lira fiyatı. Tefal toz torbasız elektrikli süpürge, yedi yüz elli watt gücünde, yedi yüz lira. Leke tutmaz mutfak önlüğü, tanesi yirmi lira. Et tokmağı, on lira fiyatı. Cam kapaklı emaye tencere, yirmi iki santim boyutunda, seksen lira fiyatı.
Ahşap üç kademeli kurutmalık, kırk lira. Kütahya porselen fondü seti, seksen lira fiyatı. Dörtlü pembe çizgili baskılı hurç seti, toplam kırk lira. Sos tenceresi, on sekiz santim boyutunda, yirmi beş lira. Doğal ahşap katlı dekoratif saksı standı, otuz lira fiyatı. Künefe tepsisi, on iki santim boyutunda, tanesi dokuz lira. Karaca Foça yirmi dört parça altı kişilik çatal kaşık bıçak seti, içerisinde altı adet yemek çatalı, altı adet yemek kaşığı, altı adet yemek bıçağı ve altı adet tatlı çatalı bulunmakta, toplam doksan lira, paslanmaz cezve tanesi, on beş lira. Philips buharlı ütü, iki yıl garantili, iki yüz doksan beş lira. Ahşap saksı standı, elli santim yüksekliği bulunmakta, yirmi beş lira. Küçük takı çantası, tanesi yirmi lira. Porselen altı adet ayaklı tatlı servisi, toplam otuz lira fiyatı. Şafır granit basık tencere, yirmi altı santim boyutunda, yetmiş lira. Güral porselen yirmi dört parça yemek seti, içerisinde altı adet servis tabağı, altı adet yemek tabağı, altı adet pasta tabağı ve altı adet kase bulunmakta, toplam iki yüz doksan beş lira. üç yüz altmış derece dönebilen makyaj organizeri, on beş lira. Fakir ekmek kızartma makinesi, sekiz farklı kızartma kademesi bulunmakta, iki yüz seksen beş lira. dokuz bıçaklı mantı kesici aparatı, yirmi lira fiyatı. Granit krep tavası, otuz santim boyutunda, otuz lira fiyatı. Sevimli panda desenli kupa bardak, tanesi on beş lira. Bambu kesme tahtası, on beş lira fiyatı. Üçlü zigon sehpa, toplam elli lira. Emsan elektrikli çay makinesi, arkadaşlar çalışmadığı halde içerisindeki çayı sıcak tutma fonksiyonu bulunmakta, iki yıl garantili, iki yüz otuz lira. Dörtlü dekoratif kırlent kılıfı seti, toplam otuz lira fiyatı. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim, kendine iyi bak, hoşça kal.